Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü ARGE çalışmaları kapsamında Kayseri genelinde bulunan öğretmenlerden işte bir halk oyunları ekibi oluşturdu. Bu halk oyunları ekibi de bazı törenlerde gösteri yapıyor.
Aslında bugünkü kitap fuarında hem öğrencilerimizi hem öğretmenlerimiz için çeşitli faaliyetler yaptık. Arkamızda bulunan grup bizim öğretmenlerimizden oluşan bir halk oyun ekibi. ARGE'mizin, İl Milli Eğitim Müdürlüğü ARGE tarafından kurulan bir ekip. Bugün de inşallah açılışta hem kültürel yörelerimizi hem de Kayseri yöresini oyunlarını sergileme fırsatı bulacaklar. Biz de onları izleyeceğiz. Arkadaşlarımıza da bu gösterdikleri emek için, verdikleri emek için ayrıyeten teşekkür ediyorum. İnşallah ARGE'mizin çeşitli faaliyetleri yine devam edecek Kayseri Milli Eğitim adına.
Kemal Arslan, sosyal bilgiler öğretmeniyim. Kayseri İl Milli Eğitim bünyesinde uzun süredir halk oyunları ekibi çalıştırıyorum. Bizler tamamen öğretmenlerden oluşan bir halk oyunları ekibiyiz. Kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Burada öğrendiklerimizi hem sergiliyoruz hem de öğrencilerimize kültürümüzü yaşatma adına birlikte bir iş başarıyoruz açıkçası. Hem eğitimli olmamızın verdiği avantajları kullanıyoruz, öğrencilerimize ulaşıyoruz hem de sahada kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığımız seçmeli ders olarak halk oyunlarını müfredata aldı. Bu bizim için büyük bir avantaj oldu. Sadece arta kalan zamanlarda değil, ders içerisinde müfredatta da halk oyunları çalışması yapabiliyoruz.
Kocasinan İlçe Milli Eğitim'e bağlı Sağlık Hizmetleri Öğretmeniyim. Kemal Arslan hocamızın ekibinde tüm öğretmen arkadaşlarımızla açılışa renk katmak için buradayız. Kayseri'nin yöresel oyunlarını sergilemek için buraya geldik. Hem de hem öğrencilerimize bu kültürü ve gelenek göreneklerimizi aktarmak için hem de kendimiz öğreniyoruz ve öğretiyoruz. Yaygınlaş. 24 kişilik bir ekibimiz var. Bugünkü izlediğiniz ekip 24 kişilik. Hepsi de öğretmen.
Ayşegül Şahin, Kayseri İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nde öğretmen olarak görev yapmaktayım. Öğretmen arkadaşlarımızla beraber uzun süredir Öğretmen Akademisi ARGE Halk Oyunları ekibi olarak çalışmalar yapmaktayız. Bu çalışmalarda bize destek olan Kemal Hocamıza ayrıca teşekkürlerimizi sunarız. Çalışmalar bizim için hem geleneksel hem keyifsel hem öğrencilerimize aktarabileceğimiz nitelikte oluyor. Burada aldığımız eğitimleri aynı zamanda kendi sınıflarımızdaki öğrencilerimizle uygulama imkanı bulduğumuz için kendi öğrendiklerimizi sınıfımızdaki öğrencilerimize aktarıyoruz. Onlarla da 23 Nisan, 19 Mayıs gibi gösteriler planlıyoruz. Ekibimizin tamamı öğretmenlerden oluşuyor. Hepimiz farklı branşlardayız ama hepimizin gönlü bir, halk oyunlarından yana.
Gönül Altın, Kayseri yöresinin böyle halk oyununun gerçekten çok böyle çeşitli olduğunu bu kurs sayesinde öğrendim. Amacımız zaten bütün öğretmen arkadaşlarımızla birlikte yavrularımıza bu kuşağı, bu kültürel kuşağı aktarabilmek de asıl amaç. Kendilerimizi, kendi bazımızda bütün öğretmen arkadaşlarımız yavrularımıza bunları öğretmeye çalışıyoruz zaten.
Karşıda harar durur, karşıda.
Bir de bir yandan konuşayım. Ya. İyi terlediler ama ha. O kıyafetle şimdi ne serttir ha. Geberiyorlardır işte. Kesin. Siyah da var bir de.
Karşıda harar durur, karşıda harar durur. Zülfünü darar durur, zülfünü darar durur. Kızın gönlü olursa.
Ben bu röportaj yapan arkadaşlar, hocalar daha doğrusu. Beyza şuradan da
Hep espri yapıyordunuz ya, hangi TRT sizi çekecek diye.
Ha evet.
İşte bu TRT.
Tamam Beyza. Tamam.
Evet, sağ olun.